Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kutu geldi. Gerçekten al, al, al kutuyu alsam. yirmi dörtlü Posca kalem.
Kaç lira, kaç euroydu?
yüz dokuz yüz altı. Oha.
Lan neden böyle kutular verdiler?
Böyle alsam fermuarlı böyle.
Vaa!
Açıyorum. Açtım. Wow! Markerlar. Wow! Bu ne?
Ee, büyükler!
Aa! Büyük varmış. Tamam tamam bunları bırakalım sonra açarız. Bir sürü bunlar ne? Bunları bir bakalım.
Bunlar da kağıtlarım. Ee, boyayalım mı sonra?
Arkadaşlar bakın.
Anne! Büyük bile var bir sürü.
Bak bu ne ya? Bunu anlamadım.
Ne?
Hangisi?
Anne ben boyamak
Bu ne?
O
İçinden böyle
istiyorum.
koruyucu şey, o boz, ürünler bozulmasın diye bunlar.
Anne ben boy abi ne zaman boyayalım?
Yani bir ilaç.
ne?
Şimdi boyayalım mı?
Arkadaşlar en sevdiklerim bunlar.
Benim benim de en sev en sevdiklerim büyükler yani.
Wow!
Ben de büyükleri seviyorum.
Ben de ama ben hepsini beğendim. Beyaz, siyah büyükler var.
A, büyükler aslında almadım.
Niye bir tane aldın? Bir tanesi yok burada. Aldın mı bir tane?
Yo hayır. Siyah burada aslında ama bunlar da yeni şey olmuş.
Ha aynen. Posca. Çantayla beraber geldi bir de.
Boyayalım mı?
Sonra. İlk önce bir inceleme yapacağım.
Ne
Tuvalin üstünde inceleme yapacağım.
Arkadaşlar bu ara büyükler çok iyi boyuyor. Küçükler de iyi.
Tın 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 tın. Her şurada Posca yazıyor bu arada. Posca
Posca. Bak A var sonunda.
olduğu için.
Anne, donatım yok benim.
Çünkü bunun hepsini yedi. Abi siyah neden böyle? Hepsi paketsiz.
Anne.
Normal bir tane küçük olan paketli böyle.
Gerçekten yok.
Uni Posca. En beğendiklerim burada. Olabilir. Videolar gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.